Halimize bak. Her tarafta sirenler var, soksak başımızı dara. Yanımızda dostumuz var, kaçacak deli kara. İhanetin bedeli belli, sözlerimde yetki sanki. Biraz küfrani anlatırız bilmediğiniz İzmir'i. Biziz bu işin yeni Gucci'si. Kordonu bırak gözün arasın gedizi. Tehlike çanları sanki her köşesi. Artık kişi başı birer para makinesi, göz ardı ettim. Bildiğim pür hakikati aklım şu aralar. 80'ler ihtilali, beynim oyun oynuyor. Yardakçısı psikolojim bozuk, yaşantım bozuk düzenim. Yolumuz yokuş ama altımızda 5.20, yüreğine işlesin. İlmek ilmek sözlerim ağzında patlasın. İspiyoncu seni. Cepte yok 5 kuruş, yolunu bul bul. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Cepte yok 5 kuruş, yolunu bul bul. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Zaman gerekli.
Kimin içine? Bu boktan düzenin benim için. <laughs> Bu seçim iki ucu boklu değnek. Burası neresi? Karşımıza çıkanın bozuldu dengesi. Xanax'la belki biraz düşler ülkesi. Geldim yine evimdeyim sanki Redron beldesi. Yine gerdim merkezi.
Buca Gang.
İçimde tutsak nefretim gizli. Sahne mabedim. Kralı benim. Şaşırmayın kendinizi. Soytarlar sizi. Yolunu bulmak isteyen buldu bizi. Söz yazdık belki. Gerekli gereksiz yine sizi daha. Daha fuzuli. Kurşun paklar artık. Sizin gibi piçleri bazı şeyler için. Zaman gerekli.
Cepte yok 5 kuruş, yolunu bul bul. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Cepte yok 5 kuruş, yolunu bul bul. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Zaman gerekli. Sinyor. Ey. Peder. Flow. Fit.